Elektrik elektronik mühendisliği en temel mühendislik dallarından birisi. O açıdan baktığımızda doğa bilimleriyle haşır neşir olmak isteyen öğrenciler için ideal bir meslek olarak karşımıza çıkıyor. Bu kapsamda çözüm bulmak, problemlere çözüm bulmak, mühendislik problemlerine çözüm bulmak elektrik elektronik mühendisliğinde en temel unsurlardan birisini oluşturuyor. Fizikle uğraşıyoruz. Dolayısıyla fizikle ilgili bir altyapıya sahip, daha doğrusu fizikle haşır neşir olan öğrenciler için elektrik elektronik mühendisliği en temel mesleklerden birisini oluşturuyor. Elektrik elektronik mühendisliği fizikle alakalı, yani doğa bilimleriyle alakalı bir mühendislik dalı. Dolayısıyla doğayı daha iyi anlamak istiyorsa eğer bir öğrenci, doğayla bütünleşmek istiyorsa, oradaki problemlere çözüm bulmak istiyorsa ve bunu elektrik elektronik tarafından gerçekleştirmek istiyorsa, elektrik elektronik mühendisliği bu iş için biçilmiş bir kaftan. İşin tabii mekanik bir tarafı da var. Makine mühendisleri için de o tarafı daha çok tavsiye ediyoruz. Ama malzeme yapısı, malzemeden elektriği ve manyetizmayı yönlendiren noktaya gidiş aslında elektrik elektronik mühendisliğini bir anlamda insanların seçmesi için yeterli unsuru oluşturuyor. Öncelikle meslek hayatında karşılaşabilecekleri unsurlara eğitimimizde ağırlık vermeye başladık. Örneğin temel müfredatımız oldukça matematik ve fizik ağırlıklı şekilde gerçekleşirken gerçek hayatta karşılarına çıkabilecek proje yönetimi, sistem mühendisliği, problem çözebilme ve diğer beceriler açısından onları yetiştirmeye gayret ediyoruz. Bir yeni yön vermeye gayret ediyoruz. Yani klasik müfredatın sınırları içinde kalmayıp onlara pratik hayatta karşılaşabilecekleri unsurlar hakkında da bilgilendirmeye çalışıyoruz. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin genel olarak baktığımızda bölümlerinin oldukça kompakt yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Yani örneğin elektrik elektronik mühendisliğine baktığımızda her dönemdeki mevcudumuz bizim 50 öğrenci civarında. Öğrenci başına düşen öğretim üyesinin en fazla olduğu bölümlerden birisiyiz. Bu diğer üniversitelerle karşılaştırıldığında da ortaya çıkacak bir netice. Dolayısıyla en temel özelliğimiz o. Onun haricinde üniversitemiz elektrik elektronik mühendisliğinde %100 burslu okuma imkanınız var. Ayrıca %50 burslu olarak alıyoruz. Hatta bu %50 burs diğer bazı desteklerle beraber İstanbul Ticaret Odamızın verdiği burslarla %70'lere kadar ulaşabiliyor. Bu açılardan önemli bir belki tercih noktası diye düşünüyorum üniversitemizin. Ayrıca fakültemiz şehir içinde oldukça ulaşılabilir bir konumda yer alıyor. O da tercihte rol oynayabileceğine inandığım bir unsur. Ve bizim şöyle bir ileriye dönük yapılanmamız var. Mümkün olduğu kadar deneysel öğrenmeyi derslerimizin içine koymaya çalışıyoruz. Yani bununla ne demek istiyorum? Derslerimiz sadece teorik çerçevede kalmıyor. Derslerimizde öğrencilerimiz gerçek hayatı da tanıma imkanını buluyorlar. 7 öğretim üyemiz var, 6 profesör, 1 doktor öğretim üyemiz var. Öğretim üyelerimizin çok çeşitli alanlarda uzmanlıkları mevcut. Bu kapsamda endüstriye hizmetler veriyoruz. Örneğin bir öğretim üyemiz haberleşme alanında savunma sanayi projelerinde yer alıyor. Bir başka öğretim üyemiz elektromanyetik uyumluluk alanında ülkemizde otorite olan birisi. O da yine endüstriye bu alanda bilgi birikimini sunuyor. Bir başka öğretim üyemiz elektrik iletimi, dağıtımı, üretimi konusunda duayen bir hocamız. O da yine endüstriye bu alanda katkılar sağlamaya devam ediyor. Buradaki öğretim üyeliğinin yanı sıra. Yine bir hocamız yere nüfuz eden radar konusunda ülkemizdeki önde gelen hocalarımızdan birisi. Yine o da bu konudaki bilgi birikimini genç nesillerle burada paylaşmaya devam ediyor. Bir başka hocamız yenilenebilir enerji kaynakları üzerine araştırmalarını sürdürüyor. Dolayısıyla hayatın içindeki tüm bu unsurlarda endüstriye elimizden gelen yardımı yapmaya devam ediyoruz. Tabii bunun etkilerini de zaman zaman bilfiil hissediyoruz. Öğretim üyelerimizin ve fakültemizin, mühendislik fakültemizin çeşitli kurumlarla, aynı zamanda rektörlüğümüzün çeşitli kurumlarla kurduğu çeşitli işbirlikleri mevcut. Aynı zamanda kurumlarımızın uyguladığı bazı ortak programlar var. O programlar da yine bizim için önemli fırsatlar içeriyor. Bu kapsamda ben somut örnekler vererek ilerlemek isterim. Örneğin TUSAŞ'ın bir Lift Up programı var. Bu programa aktif olarak elektrik elektronik mühendisi olarak öğrencilerimizle beraber iştirak ediyoruz. Her yıl bu programda yer alıyoruz. Onun haricinde TÜBİTAK 2209A ve 2209B lisans destekleme, lisans projeleri destekleme bursları var. Öğrencilerimizi bu burslara almaya yönlendiriyoruz. O konuda teşvik ediyoruz. Bir hocamız IEEE ki dünyanın en büyük teknik meslek örgütüdür. Onun Türkiye bölümünde mesleki koordinatör olarak görev yapıyor. O alanda aktif. TÜBİTAK Bilgem, BEDAŞ gibi kurumlarla işbirliği protokollerimiz mevcut. Bu kapsamda kurumlarla olan ilişkimizi mümkün olduğu kadar canlı, diri tutmaya gayret ediyoruz ve bu ilişki ağından öğrencilerimizin de faydalanmasını sağlıyoruz.
Teknolojinin tüm imkanlarını aslında bir anlamda eğitim öğretimde kullanmaya çalışıyoruz. Burada ben iki tane önemli teknolojiden özellikle söz etmek istiyorum. Yani hepimizin hayatında belki etkisi olan iki teknolojiden. Birisi internet çağında yaşıyoruz. 20 yıl öncesiyle karşılaştırılamayacak seviyede bir bilgiye erişim söz konusu günümüzde. Artık bilgiye erişim bir problem olmaktan çıktı. Dolayısıyla internetin aktif olarak öğrencilerimizin tarafından kullanılmasını teşvik ediyoruz. Tabii burada doğru bilgiye, kaliteli bilgiye erişim konusunda öğrencilerimizi destekliyoruz. Ve bu kapsamda da örneğin açık kaynak yazılım, kaliteli yazılım ve donanım öğelerini öğrencilerimizin hizmetine sunmaya çalışıyoruz. Onun haricinde tabii ikinci bir yıkıcı teknolojik dalga geliyor yapay zeka ile beraber. Yapay zekanın doğru kullanımı konusunda öğrencilerimizi yönlendirmeye çalışıyoruz. Yapay zekaya rutin işleri ama entelektüel tarafı hala insanın gerçekleştirebileceği bir dünyanın kapısını öğrencilerimize aralamaya çalışıyoruz. Her zaman daha iyi bir eğitim vermeye odaklanmış durumdayız. Yani mevcut verdiğimiz eğitimin kalitesini nasıl artırabiliriz, daha iyi nasıl yapabiliriz, onun peşindeyiz. Bu kapsamda da aslında şöyle söyleyebiliriz. Deneysel öğrenmenin daha fazla müfredatımızda yer alması konusunda çalışmalar başlattık. Bu kapsamda da yolculuğumuza devam edeceğiz. Deneysel öğrenmeden kastım şu, klasik müfredatlarda içerik oldukça teorik bir şekilde öğrencilerimize aktarılır. Bu teorik içeriğin gerçek hayatla olan bağlantısını kurmada zaman zaman öğrencilerimiz zorluk hissediyor. Biz bunu fark ediyoruz. Bunu biz gençliğimizde de, kendi öğrenciliğimizde de açıkçası yaşadık. İşte bu zorluğu ortadan kaldıracak şekilde derslerde uygulamaya dayalı hem gösteriler hem deneysel çalışmalarla zenginleştirmeyi, derslerimizi zenginleştirmeyi hedefledik. Bu kapsamda yaptığımız pilot çalışmalar var. Bu pilot çalışmaları mümkün olan tüm derslerimize yaygınlaştırarak öğrencilerimizin daha gerçek hayatı teorik bilgilerle şekillendirebilecek şekilde yetişmelerini sağlamaya gayret edeceğiz.